Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, söyleyeceğimiz şeyleri meclis üyesi arkadaşlarımız belki ikinci defa, belki üçüncü defa duymuş olacaklar ama et tekrar ahsen velev kâne yüz seksen deyip tekrar aynı şeyleri bahsetmeye devam edeceğiz. Çünkü aynı konular sürekli e, gündeme getiriliyor. Şimdi şehir tiyatrolarının şu anki mevcut durumu ile ilgili, mevcut kadro yapısı ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ondan sonra da yapılmak istenen ne olduğunu ifade etmeye çalışacağım. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin Tiyatrolar Müdürlüğü'nün bize gönderdiği liste. Bu listede yüz otuz yedi adet A kadro sanatçı var. Bunun yanında yüz altmış adet İSPER üzerinden alınmış yine sanatçı olduğu ifade edilen kişiler var. Ayrıca on beş kişi de memur ve işçi kadrosunda olup sahne alan sanatçı var. Yani toplamda sayı herhalde üç yüzü geçiyor. Bu kadar sanatçı var ve bu sanatçılardan dün de ifade ettim, kırk tanesine iki bin yirmi yirmi bir sezonunda görev verilmiş. kırk sanatçıya tiyatro sahne görevi verilmiş. Geriye kalan mevcut sözleşmeli sanatçılardan, yani yüz otuz yedi kişi artı on, on beş kişi de orada var. yüz elli kişinin üzerindeki sanatçı boşta bekletiliyor. Yani yüz ellinin kırkı görev almış, yüz on kişi boşta bekletiliyor. Bunlara iki yıldır herhangi bir görev verilmiş değil. Şu anda yeni bir ifade daha kullandılar. Yaşlı dediler. Herhalde bu sanatçı arkadaşlarımızı yaşlı ve işe yaramaz statüye değerlendiriyorlar ki bu şekilde bir ifade kullanıyorlar. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. Şehir tiyatrolarında kurulduğundan bu tarafa hiçbir zaman kadrosu tam dolmamış zaten. Şu anda azami en fazla alabilecekleri kişi sayısı yüz doksan dokuz. Burada yazıyor. yüz doksan dokuz boş kadro var. yüz doksan dokuzunun tamamı doldurulmak isteniyor bu gönderilen teklifle. yüz doksan dokuz boş kadronun tamamı doldurulmak isteniyor. Bu şehir tiyatroları tarihinde hiç olmamış bir olay. Bakın, yüz altmış kişi İSPER üzerinden, dün de açıkladım. İSPER, güvenlik, temizlik ve benzeri hizmetleri yapmak üzere kurulmuş, buradan personel temin eden şirket. Park bahçelerde çalışan, güvenlikte çalışan, temizlik hizmetlerinde çalışan, işte bir takım hizmet sektöründe çalışan kişilerin istihdam edildiği şirket. Bu şirket üzerinden tiyatro sanatçısı olarak yüz altmış kişi istihdam edilmiş. Bu da yetmiyor. yüz doksan dokuz kişi sözleşmeli kadronun tamamı, yani ilaveten yüz doksan dokuz kişi bu kadroya doldurulmak isteniyor ve şu anda sadece kırk sanatçıya görev verilmiş. Yani aradaki orantısızlığı ve mantıksızlığı görebiliyor musunuz? Diğer bir husus, şehir tiyatroları yüz on sanatçı boşta, yani toplam yüz elli sanatçının yüz onu boşta bekletilir iken otuz altı oyun dışarıya verilmiş. Dışarıdan oyun satın alınıyor. Yani buradaki çelişkiyi de görebiliyor musunuz? Arkadaşların derdi sanat, sanatçı, şehir tiyatroları, şehir tiyatrolarının geleceği, şehir tiyatrolarının tiyatro hizme-, üretmesi, sanat üretmesi falan değil. Buraları hızlı bir şekilde doldurmak, kadrolaşmak, kadrolaşmak, kadrolaşmak. Dertleri iş yapmak olsa kesinlikle böyle davranmazlar. Çünkü kurumdan gelen resmi verilerle söyledikleri ve yaptıkları çelişiyor. Biz bundan dolayı, yani şu anda kaç tane genç sanatçıya ihtiyaç varmış mesela? yüz doksan dokuz tane mi genç sanatçıya ihtiyaç varmış? Veya kaç tane kadın sanatçıya ihtiyaç varmış mesela? yüz doksan dokuz kadın sanatçıya mı ihtiyaç varmış? yüz elli tane A sınıfı kadrodaki sanatçı boş bekletilirken. Eğer ihtiyaç olarak ihtiyaç olanı göndermiş olsalar değerlendirilebilir. Ama tamamını doldurma, kısa sürede bütün kadroları doldurma amaçlı hareket edildiği için bu gündeme hayır oyu veriyoruz. Yoksa ki eğer gerçekten bir sanatçıların oyun ve sahnelenen oyun analizi yapılıp şu kadar kişi eksik, şuna izin verir misiniz denirse bu değerlendirilebilir. Ama bu hali tamamen kadrolaşma kokuyor ve bundan dolayı da red oyu veriyoruz. Teşekkür ediyorum.
Peki tabii. Hemen söz verelim.
Değerli meclis üyesi arkadaşım, bir kere öncelikle siz benim ağzıma laf koymayın lütfen. Yaş almış kıymetli sanatçılarımızı işe yaramaz olarak değerlendirmek ne size ne de bana düşmez. Bunu bir kere özellikle söylemek istiyorum. Şimdi biraz önce sadece kırk sanatçıya e, rol verildiğini söylediniz. Ben size söyleyeyim. Yeni repertuarda, açıkladığımız yeni repertuarda toplam doksan altı İsperli, sekiz işçi statüsünde ve otuz üç sözleşmeli memur sanatçı prova ve oyunlarda çalışmaktadır. Bu sayı kırk değildir. Ve bahsettiğiniz otuz altı oyun da özel tiyatrolara destek kapsamında yapılmış bir durumdur. Bunu bence anlıyorsunuz ama anlamazmış gibi davranıyorsunuz. Ee, sadece bunları söylemek istedim. Bence konuyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Teşekkür ederim.
Evet, her iki meclis üyemiz de görüşlerini belirtti. Muhammed Bey, isterseniz tamamlayalım. Peki, tek cümle lütfen, uzamasın.
Başkanım, aslında Fidan Hanım benim söylediğim rakamları teyit etmiş oldu. Yalnız ben bir rakamı düzelttiği için kendisine teşekkür ediyorum. Ben sözleşmeli o kırk sanatçımıza oyun sahne görevi verilmiş demiştim. Kendisi otuz üç olarak bunu düzeltti. Teşekkür ediyorum. Yani yüz elli sanatçıdan otuz üçüne e, sahne görevi verilmiş. Ben bir de o ifadeyi, bu arkadaşları yaşlı ve işe yaramaz olarak ifadesini ben kullanmadım. Kendileri yaşlı olduğu için genç sanatçıya ihtiyaç var dedi. O, onu da düzelteyim.
Tamam, peki.
Teşekkür ediyorum.